2008 yılında Yağmur Atacan'la nikah masasına oturan, 2009'da kızı Su'yu kucağına alan Pınar Altuğ, hamile olduğu döneme ait fotoğrafını paylaştı. Sosyal medyada gündem olan oyuncunun karnı burnunda pozuna, kayınvalide Nurdan Beykont'tan yorum gecikmedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Oyuncu Pınar Altuğ, meslektaşı Yağmur Atacan'la 14 yıl önce nikah masasına oturmuştu. İkili, 2009'da kızları Su Atacan'ı kucaklarına alarak, ilk kez anne baba olmanın heyecanını yaşamıştı. Her perşembe günü, TBT olduğu gibi yine takipçilerini geçmişe götüren 47 yaşındaki güzel, hamilelik dönemine ait bir fotoğrafını takipçilerinin beğenisine sundu. Altuğ'un, kalp emojisiyle birlikte, çok seviyorum bu fotoğrafı. Kuzum karnımda 6 aylık, mesajını yazdığı gönderiye, yaklaşık 40 bin beğeni ve çok sayıda yorum aldı. Ünlü oyuncunun gündem olan paylaşımına Yağmur Atacan'ın annesi Nurdan Beykont da kayıtsız kalamadı. Kayınvalide Beykont, kuzum da kuzumun kuzusu, notuyla dikkat çekti. Pınar Altuğ'un 2019 yılındaki doğum gününde gelinine sarıldığı bir fotoğrafı paylaşan Nurdan Beykont, iyi ki doğdun, iyi ki oğluma eş, kızıma abla, bana gelincik, torunuma annelerin en güzeli oldun. Ailemize kattığın bütün güzellikler için teşekkür ederim sana. İyi ki varsın, notunu yazmıştı. Nurdan Hanım, 12 yaşındaki torunu Su Atacan ile çekilen fotoğraflarını da sık sık sosyal medya hesabından paylaşmayı ihmal etmiyor. Pınar Altuğ, geçtiğimiz günlerde kendisi gibi oyuncu olan eşi Yağmur Atacan ve kızı Su ile verdiği mutlu aile pozunu, Instagram'da takipçileriyle paylaşmıştı. Bir takipçisi, eşek kadar kadın. Bula bula çocuk yaşta bir adamla evlendiniz. Oğlunuz gibi görünüyor. Vallahi pes, yorumunu yapmıştı. 47 yaşındaki ünlü oyuncudan takipçisine yanıt gecikmemişti. Bu sözlere kayıtsız kalamayan tescilli güzel, ah hay Allah. Siz daha uygun birini bulun o zaman, ben boşanıp onunla evleneyim. Te Allah'ım. Gerçekten manyaksınız, ifadelerini kullanmıştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.